Bisikletimi aldım ve bir kafeye geçtim. Tebdili mekanda hayır vardır bence. Fakat bu sizi yanıltmasın. Hala Aydın Basım'daki işime devam ediyorum. İnternet olduğu müddetçe işlerime devam edebiliyorken nerede olduğumun bir önemi yok. Promosyonculuk çok zevkli bir iş. Bu sektörde promosyon adına gerekli şeylerin iyi tespit edilmesi gerekiyor. Dışarıda çalışırken aslında kişilerin ve kurumların nelere ihtiyacı olduğunu daha net görüyorum. Bu şekilde gerekli çözümü üretmek kolaylaşıyor. Benim için gerekli ilhamın bir masanın başında oturup gelmesini beklemiyorum. O geldiğinde ben hazır oluyorum. Şu an bir kafede oturuyor olduğuma bakmayın. Gerçek hayatta bir dükkanınız olabilir. Ama bu sizi bulunduğunuz yerle kısıtlar. İnternette açılan bir mağaza sizi dünyaya taşır. Bulunduğunuz yerin gerçekten bir önemi yok. Mesela şu an Antalya'dan bir müşteriyle görüşüyorum ve mağazamdaki ürünleri inceliyor. Aynı anda birçok yerde olabilecekken dünyalarımızı neden küçültelim ki? Her birimiz doğayı, tarihi, farklılıkları hep bize gösterilen ve nedense hep de bizden çok uzakta olan yerlerde ararız. Bir bisiklet alın ve yaşadığınız yere şans verin. Uzakta aradığınız her şeyin aslında kendi içinizde olduğunu göreceksiniz.